Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Tamam, ben dolduruyorum. Bin dolar değil değil mi? Bin T L. Tamam. Çabuk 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 çabuk. Sakın sakın sakın. Hanımefendi, arabanın aküsü yok ki. Akü getirmemişsiniz.
Ona şimdi polis çağıracağım.
Giderken akümü...
Bak seni bir yakarım.
Bak. Bak mazotu şimdi...
Benim canımı sıkma.
Bak. Ben İzmir'deyiz. Şakalarımıza devam ediyoruz. Pompacı kıyafeti giyindim. Niye? Çünkü pompacı şakası yapacağım. Ve ama çok güzel bir senaryosu var bu şakanın. Ee, şakayı muhakkak beğenecek olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi neredeyiz? Ee, İzmir'de Konak, e, Çınarlı. Çınarlı değil mi? Çınarlı. Çınarlı Emircan. Aytemiz Petrol'deyiz. Ee, reklamlarını yapmam lazım çünkü bir müddet en az bir saat veyahut da iki saat, üç saat üst tarafa arabalar e, gelmeyecek. E, otomatikman orası çalışmayacak ki şakamızı rahat rahat çekebilirim diyor oradan. Şimdi buranın da özelliğini söyleyeyim bu arada. E, hemen kısa geçeyim. Nakit alırsanız iki T L litre başına, kredi kartıyla e, alırsanız benzininizi bir T L indirimli alıyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. iki T L nakitle litresi, bir T L e, kartla litresi indirimli. Buradan gelip Konak, İzmir'de Çınarlı Aytemiz Petrol'den temin edebilirsiniz. Bunu hemen buradan söyleyeyim arkadaşlar. Muhakkak gelin. E bir litrede de iki T L, on litre, yirmi T L iyi para. Bence e, uğramadan geçmeyin ve sağlam on numara yakıtı tüketin. Şimdi hemen şakamız başlasın. Ben pompacıyım. İstasyona geçiyorum. Pompacı rolündeyim. Şakazedemizi beklemeye başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin, merhaba.
Sağ olun, merhaba.
bin T L'lik alabilir miyiz acaba?
Efendim?
bin T L'lik alabilir miyim?
bin T L.
Evet.
Kredi falan mı çektiniz?
<laughs> Hayır canım.
Ha, yok, bu aralar genelde iki yüz üç yüz de çekiyorlar da. <laughs> Ha, tamam.
Olsun. bin T L'lik çek.
E, benzin mi bu? Neyle çalışıyor?
Benzin.
Benzinle mi çalışıyor?
Evet.
Vallahi.
Evet.
Vallahi. Buyurun. Tamam, geç.
Teşekkür ederim.
Tamam, ben dolduruyorum. bin dolar değil değil mi? bin T L. Tamam.
Merhabalar. bin T L'lik alır mısınız lütfen?
Açıldı mı? Çabuk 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 çabuk. Getir getir, sen getir, sen getir, sen getir. Sen getir, sen getir, sen getir. Sakın sakın sakın. Aküyü söktük. Aküyü yerine koyduk. Evet.
Ha. Ben benzin koymayı bilmiyorum. Şaka bittikten sonra benzini koyar. Şöyle dursun. Şimdi aküyü söktük. Ha. Fıstık gibi oldu. Efendim fiş.
Hemen veriyorum lütfen. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Efendim tekrar bekleriz. Hayırlı günler. Biliyorsunuz İzmir'in en uygun e, benzinli burası veriyor biliyorsunuz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet.
Ha yıkama isterseniz yüz elli T L unutmayın, çok uygun.
Aa evet, bayağı
Nakit mi aldınız, benzin kartla mı aldınız? Ha kartla bir T L litrede, nakitte iki T L.
kartla aldım. Aa çok iyi.
Evet evet. Hayırlı günler. Şu camınızı bir sileyim mi teyzeciğim? Efendim?
Teyzeciğim mi?
E teyze de bir şey, şey daha mı gençsiniz siz? Ha.
Yani oradan bakınca teyzeye mi benziyorum sence?
Ne bileyim benim yaşım...
Neyse tamam, sorun değil.
Tamam teyze kızma ya. Bir daha teyze söylemem.
Tamam, sorun değil.
Tamam teyze. Daha teyze demem. Tozunu alayım ablam. Mis gibi ol. Bu arada çok şık giyinmişsiniz. Nereye yolculuk? Pardon özür dilerim. Bana ne? Benim haddime mi?
Yalnız araba çalışmıyor.
Efendim?
Araba çalışmıyor, bir yer olabilir misiniz?
Araba emanet mi?
Hayır değil.
E nasıl çalışmıyor?
Benim araba. Ama çalışmıyor şu anda. Araba çalışmıyor. Bir yardımcı olabilir misiniz?
Marşa basın.
Basıyorum ama hayır.
Hiç çıt da çıkmıyor.
Hayır hiç. Allah Allah. Bir bakabilir misiniz? Anlıyorsanız.
İnin bakayım da ben. Yani
Gelirken şimdi çalıştı.
ama efendim marş da basmıyor.
Evet.
Marş basmıyor.
Evet. Allah Allah.
Nerede açılıyor bunun kapağı?
Şuradan açılıyor. Allah Allah.
Allah'ım. Acaba size teyze deyince siz moraliniz bozuldu da çalıştıramadınız diyeceğim de baktım yok.
Hayır moralim.
Sonra
Moralim bozulmadı canım, olur mu öyle şey? Aa.
bunu bir saniye. Hanımefendi arabanın aküsü yok ki. Akü getirmemişsiniz.
Ona şaşırıyorum şu anda yani. Akü nerede?
Akü nerede?
Ben de size soruyorum, akü nerede yani?
Ne bileyim akü nerede? Akü, akü nerede?
Dalga mı geçiyorsun beyefendi? Arabanın aküsü nerede?
Ne bileyim hanımefendi aküsüz gelmişsiniz demek ki.
Aküsüz gelinir mi canım?
Akü evden bıraktınız, ne yaptınız?
Evet, evde bıraktım, buraya da uçarak geldim.
Hanımefendi araba, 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 aküsüz çalışmaz araba.
Ben de onu söylüyorum. Aküyle buraya girdim ve ödeme yaptıktan sonra akü yok. Orasını anlayamadım.
Bizim, ama bizim aküyle ne işimiz var ki?
Uçarak gelmedim ya ben buraya. İyi de beyefendi, ben buraya aküyle geldim. Aküsüz sizce bu araba çalışır mı?
Ben de onu anlamadım. Buraya kadar nasıl geldiniz siz ya?
Uçtum. Kanatlandım, uçtum, geldim. Aküyü de burada kaybettim.
Ya bize niye böyle suçluluk durumu hissettiriyorsunuz?
İyi de beyefendi, akü burada kaybolmuş olması lazım.
Ne bileyim sabah doğayla çıkmışsınızdır, doğanın verdiği güçle gelmişsinizdir muhtemelen.
Duama geldim.
Yoksa yani siz sabahları Allah'a dua etmişsiniz işim yoluna gitsin diye.
Ederim de bunu aküye nasıl bağladınız onu anlayamadım.
Ya hayır yani aküsüz buraya kadar. Ya da ha şey olabilir. Aküden kalan az bir enerji varsa onunla buraya kadar gelmiş olabilirsiniz.
Allah Allah, öyle oluyor mu ya?
Oluyor oluyor. Hani aküden az bir enerji kalıyor hanımefendi. Yani arabayı dün fazla çalıştırdınız mı mesela?
Yok, çalıştırmadım.
Ha iyi bak az çalıştırmışsanız güzel. Çünkü o artan enerji kalıyor arabada.
Allah aşkına bana işi bilen birini çağırır mısın lütfen?
Ha, söylüyorum ama
Bu bu şekilde olur mu sizce?
şu an olmaz.
Yani ben de onu söylüyorum.
Ha, dün eğer aa, sizin akü çalmışlar o zaman dün gece.
Ne kadar güzel. Evet, aküyü çalmışlar.
Kalan enerjiyle buraya kadar siz gelmişsiniz.
Ama akü dün çalınmadı beyefendi. Ben aküyle geldim buraya kadar. Aküsüz araba çalışır mı sizce?
Ben de diyorum ki size aküsüz çalışır ama şöyle dünden kalan bir enerji eğer yoğun bir aktif şekilde,
Güneş enerjisi mi bu?
hayır, dünden kalan enerji yoğun aktif bir şekilde eğer P S P S bölünüp de eğer o iki kutbun eksi ve katmanların değerinde bir ölçüm hesapladığımız zaman X,
Ya Allah aşkına git şuradan ya. Birini çağırır mısın şuraya?
e ben varım, kimi çağıracağım buraya?
Ben polis çağıracağım. Burada aküyle geldim ben beyefendi. Aküsüz araba çalışır mı sizce?
Çalışmaz, ben onu anlamıyorum. Ne çalışmaz?
İşte ben de onu anlamıyorum.
E nasıl geldiniz buraya?
Araba çalışmaz aküsüz.
E nasıl geldin buraya sen?
Ama şu anda arabada akü yok.
E nasıl geldin buraya sen?
İki saattir yoldayım. Araba kalan enerjiyle çalışmış bir de. Dalga geçer gibi.
Ya genelde hayır, ne diyecek, kamera kayıtları var, bakabilirsiniz.
Ben polis çağıracağım arkadaşım. Tamam, bakın o zaman kamera kayıtlarına.
Yoksa biz akünüzü ne yapacağız efendim sizin ya?
Ben de onu anlamıyorum beyefendi.
Ben de onu anlamıyorum ya. Siz anlıyor musunuz?
Allah'ım ya Rabbim, çattık ya.
Ben anlamıyorum ya. O, ya olmazsa şey yapalım bir saniye.
Ne yapalım?
Ee, ben size bir yedek akü vereyim, onunla gidin.
Enerji yükleyelim, ben gideyim olmazsa.
Siz evde eve gidin, evi kontrol edin. Evde belki bir yerde bir köşede unutmuş olabilirsiniz aküyü.
Beyefendi, kol çantası mı bu aküyü evde bir yerde köşede bırakayım?
E bu kadar motora da bayağı hakimsiniz, bilginiz de var.
Hayır, bu kol çantası gibi biz bunu elimizde taşımıyoruz. Bu burada kalıyor.
Öyle mi?
Yani
Aha ben bilmiyorum. Ben mesela eve giderken akümü...
belli kalan enerjiyle çalıştığını düşünmenizden belli zaten.
Ay yok ben yok ben eve giderken akümü...
Bilmediğiniz. Ben polis çağıracağım.
Hayır gerek yok.
Ben polis...
Kamera kayıtlarına bakarız şimdi.
Hayır. O zaman bakın.
İşiniz rahat olsun.
O zaman bakın.
Şöyle bir şey.
Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Yani bundan sonra akünüzü eve alıp çıkartın. Ben size şimdi yedek bir akü vereyim bir tane.
Oldu, ben aküyle Eve çıkarım. İndiğim zaman aküyü yerine koyarım. Öyle yolculuk yaparım. Sana mı soracağım ne yapacağımı?
E, e o zaman böyle ortada kalırsınız işte.
Kim yapıyor onu öyle? Kim yapıyor sizce onu? Akü çanta mı ayol?
Ben yapıyorum. Şahsen yani ben aküm.
İyi, siz öyle yapmaya devam edin. Bana bilen birini çağırır mısın lütfen? Git lütfen ya.
Bilen biri de neyi bilecek onu anlamadım.
Bu işi bilen birini, bir yetkilinizi çağırın. Olur mu böyle bir şey?
Tamam da neyi bilmesi lazım bir kişinin?
Akünün buradan nasıl uçup gittiğini.
Ha nasıl uçup gittiğini.
Evet, buradan nasıl kanatlanıp gittiğini.
Ha. Anladım. Nurettin. Nurettin nerede ya? Nurettin. Kamera kayıtlarına baksana. Akü. Bu arabaya gelen ama ben pompadaydım hep zaten ya. Yani biri gelip bunu sökemez ki. Ben hep aha şeyde yeni açtım hanımefendi. Aha bakın doldurdum. Aha da şey boru da burada boru. Bu boru.
Biliyorum onun ne olduğunu.
Ha boru boru neyse.
Biliyorum.
Ha boru da burada ha, doldurdum kapattım. Yani buradan hiç ayrılmadım ben.
Ayrılmadınız ama içinde olan akü gitti.
Yani birinin gelip alma şansı da yok.
E ne oldu o zaman akü?
Ne oldu akü?
Kamera kayıtlarına bakar mısınız beyefendi?
Tamam bakarız, sıkıntı yok yok yok.
Bakın kamera kayıtlarına. Ben polis çağıracağım.
Muhtemelen siz şey, muhtemelen siz şey yaptınız hanımefendi.
Ne yaptım? Evde bıraktım geldim.
Yok, kalan enerjiyle geldiniz.
Kalan enerjiyle geldim. Böyle büyük bir gibi.
Tamam sakin olun. Ba- bağışlı olacaksınız bana karşı biraz sonra. Şurayı sileyim de.
Beyefendi, cama...
Bir saniye ya şeye bakalım.
Ne arıyorsun orada?
Akü arıyorum ya. Belki arabanın bir yerine unutmuşsanız akü. Hı. Bagajda olan.
Dalga geçiyorsun galiba.
Nasıl?
Dalga geçiyorsun galiba.
Yo. Akü arıyorum.
Nasıl yok ya? Akü oradan buraya mı geldi?
Ya belki ya belki unutmuşsunuzdur, dalgınsınızdır.
Nasıl aküyü arıyorsun?
Koyarsınız aküyü bir.
Ha, aküyü çıkardım arkaya koydum. Buraya kadar uçarak geldi. Şimdi de kendi kendime akü arıyorum öyle mi?
Ya belki düşmüştür içeri, dur bakayım ya. O motordan bazen düşebiliyor biliyor musun? Allah Allah, akü yok ya.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Benim canımı sıkma. Git şuradan bir kamera kayıtlarına bak.
Akü yok. Ha?
Canımı sıkmayın benim. Akü yok ya.
Akü yok ya. Hakikaten yok.
Ben polis çağıracağım arkadaşım. Bu böyle olmaz.
Hayır kayıtlara bakıyorum Nurettin Bey zaten sıkıntı yok. Ben şeyi anlamaya çalışıyorum. Siz buraya nasıl geldiniz ya?
Uçtum.
İman gücüyle geldiniz galiba.
Evet.
Allah Allah.
Kanatlandım uçtum buraya kadar geldim. Allah Allah. Değil mi?
Akü yok.
Akü yok. Evet.
Allah Allah. Akü yok.
Yok.
Yok. Allah Allah. Olsun.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Sen bana sabır ver ya.
Lastikler yerinde mi? Lastikler yerinde.
Şükür onlar yerinde. Onlar uçmamış.
Tamam şimdi bakıyor kamera kayıtlarına baksın. Yani bu, burayla bir alakası yok da. Ne iş yapıyorsunuz?
Kalan enerjiyle geldim.
Ne iş yapıyorsunuz? Efendim?
Söylemek istemiyorum ne iş yaptığımı.
Ha yok ben sordum zaman geçti.
Söylemek istemiyorum.
Çocuk kayıtlara bakıyor ya.
Tamam bakın kayıtlarını, ben polis çağıracağım çünkü.
Ya kayıtlara bakıyor ne?
Tamam bakılsın kayıtlara, ben polis çağıracağım.
Yok şimdi ben izlettireceğim size kayıtlar. Çocuk bulsun şimdi. Çünkü yirmi yedi tane kamera var.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bir de bana diyor ki enerjiyle gelmiş, kalan enerjiyle.
Olamaz. Olabilir ama ne? Ben mesela bugünden enerjim yarına kalıyor. Eşim bana diyor ki sen dün kalan enerjini bugün kullanalım diyor. Ne yapalım diyorum. Yürüyüş yapalım. Bir yürüyüş yapıyoruz işte. Aha.
Benim hanım öyle. Benim enerjim diyelim kaldı yarına ya. Bana diyor ki dünden kalan enerjini bugün enerjinle birleştir diyor. E ne yapalım diyorum. Gidelim sahilde yüzelim diyor. Bu kadar yalan. Neyse. Şimdi kameraya bakıyor. Nurettin buldun mu yavrum? Bak canım benim.
Silmeyi bırakır mısın artık şu camı? Dalga geçer gibi elinde bez camları silip silip duruyor, arabayı silip. Temas etme arabaya da.
Tozunu alıyorum ya.
Alma, bırak kalsın.
Benzin koyarken iyi de silerken mi kötü ya?
Tamam bırak, elleme, kalsın. Kalsın.
Öyle mi ya? Neyse arabayı siz şöyle çekin de diğer arabalar gelecek.
Araba çalışmıyor. Nasıl çekeceğim arabayı? Akü yok.
Ha, ha o da var doğru ya. Pardon. Az geri alabilir misiniz arabayı? Diğer araçlar gelecek ya o yüzden diyorum. Ha, ha akü yok özür dilerim. Mazutlu değil mi ben araba?
Benzinli.
Hadi be!
Ne doldurdun bilmiyorum. Mazot mu doldurdun yoksa?
Ben mazot koydum ya.
Allah'ım sen bilirsin.
Ya ben daha burada çalışalı üç gün oldu yeni başladım. Allah! Şimdi motor da yanar. Bak her işte bir hayır var. Ben sana söyleyeyim her işte bir hayır var. Bak eğer ben eğer Allah görüyor, Allah'ın sevdiği kulsun hanımefendi. Bak yanlışlıkla mazot koydum evet doğru ama araba çalışsaydı akü olsaydı araba direkt motor yanardı. İyi ki de akü evde unutmuşsun.
Bak seni bir yakarım.
Bak mazotu şimdi bak mazotu geri çekeceğiz şimdi sıkıntı yok ama eğer akü olsaydı kontağa bassaydınız motor yanacak.
Benim canımı sıkma.
İyi ki akü evde unutmuşsunuz. Yoksa yoksa şu an motor yanardı ben sana söyleyeyim.
Hala diyor ki evde unutmuşsunuz ya. Dem.
Hayır yanlışlıkla mazot koydum ama eğer akü olsaydı çalışsaydı araba motor yanmıştı.
Mazotu nasıl çekeceksin şimdi?
Ha ben borudan he, böyle koyacağım hortumu.
Söyler misin bana? Oradan çekeceksin. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
E başka nasıl çekeceğiz?
Yılışık yılışık.
Yılışık derken böyle çekiliyor. Ağız böyle çekiyorsun. Sonra bırakın salıyor gidiyor kendi zaten. Ne iş yapıyordunuz siz?
Sana ne kardeşim?
Ben merak ettim sorun.
Sana ne?
Tamam tamam sorun. Böcek var alayım mı? Böcek var da. Böcek var ya. Görüyor musun böceği?
Budumsuz ya.
Şey aman gelin. Buradan da görüyor kameralar. Bakın içeride bir beyefendi var. Kamerayla bizi çekiyor. Biz size bir şaka yaptık. Aküyü biz çıkarttık.
Aklım gitti.
Arabanıza da mazot koymadık.
Aklım gitti ama. <laughs>
Ben şakayı burada kesmek zorunda kaldım. Çünkü siz bana biraz daha yürüyecektiniz.
Evet.
Farkındayım.
Biraz gerildim evet.
Kestik burada.
Biraz sinirlerim bozuldu çünkü akü yok. Bir de dalga geçer gibi enerji kalan enerjiyle gelmiş.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Çok özür dilerim.
Evet.
Ee, sabrınızdan dolayı sizi tebrik ediyorum bu arada. Çünkü ben olsam direkt çıldırdım ya. Çünkü aküsü bu araba gelmez buraya.
Evet kızardım, şey yaptım, sinirlerim bayağı bozuldu ama şey de yapamadım.
Ha. Ben şimdi sin sinirlerinizi yumuşatacağım. Az geri gelin böyle. Ee, görebiliyor musunuz bizi kameraman? Göre, görüyor musun bize? Ha. Ee, Ben benzin koymadım açıkçası. Ben çünkü pompacı değilim, bilmiyorum, anlamıyorum. Ama şimdi arkadaşlarımız size bin T L'lik benzin koyacaklar. O da bizden size hediye olacak.
Teşekkür ederim.
Nurettin, aküyü getir yavrum. <laughs> O da bizim eleman. Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Tek çok özür dilerim. Bir şey el sallayabilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Şöyle. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şey, yalnız ben şaka yapıyorum. Şaka yapmadık, hakikaten akünüz kayıp.
Ne? <laughs>
Ne? <laughs> İçeri alalım sizi. Çay, su içelim. Buyurun. Nurettin benzini doldur.